Son derece konforlu, son derece rahat, son derece hızlı. Yani buradan Ankara'ya çok rahat şekilde istediğiniz zaman her türlü ihtiyacınızı veya bir gezmeye bile rahat gidip gelebileceğiniz, çay içmeye bir dostunu ziyarete rahat gidip gelebileceğiniz bir konforu yakaladığımız test sürüşünü beraber yaptık. Bulduğu enerji doğal gaz rezervine dün 135 milyar metreküp ilave eden Türkiye, elhamdülillah hem Karadeniz'deki yeraltı tesislerini hem de Filyos Limanı'nın açılışı ve Filyos Limanı'nda oluşturulacak doğalgaz üretim tesisleri ve sonra da ikisinin birleştirileceği tesislerle, boru hattıyla birlikte koca bir endüstri bölgesini orada oluşturuyor. Yani Türkiye'nin enerji üssü doğuyor Zonguldak Filyos'ta. Biz bunu dün Zonguldak'ta da oradaki bütün vatandaşlarımızla da doya doya yaşadık. Türkiye'nin kalkınmasını, Türkiye'nin gelişmesini, Türkiye'nin bu hamlesini görmeyenlere inat, Türkiye bütün gücüyle Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu kalkınma hamlesini, büyüme hamlesini, ivmesini artırarak da sürdürecektir. Biz yolumuza devam ediyoruz. Durmak yok, yola devam demek için bugün memleketimizdeyiz. İlimizin ihtiyaçlarını yine birlikte çalışıyor olacağız ve karşılamaya çalışacağız birlikte değerlendirdikten sonra da. Biz yine kısaca şunu ifade etmek istiyorum ben. Bugün çevre günü de, Dünya Çevre Günü. Bugün zaten Cumhurbaşkanımız İstanbul'da bunu münasebetle millet bahçelerimizin açılışıyla yine milletimizin karşısında olacak. Biz de Sorgun'da yine ve Yozgat'ta devam eden millet bahçeleri projelerinin hangi aşamada olduğunu da bu vesileyi tekrar yerinde göreceğiz. Sorgun'da dahil buna. Biz yine aynı şeyi söylüyoruz. Durmak yok, yola devam. Tüm salgına rağmen, Covid'e rağmen, her türlü engellere rağmen, her türlü algı operasyonlarına rağmen Türkiye yoluna devam edecektir. Kalkınmasına devam edecektir, ilerlemesine devam edecektir. Hem bölgesinde hem de dünyada söz sahibi olmaya devam edecektir. Bütün dünyada buna alışsa artık iyi olur. Muhalefet alışamadı. Alışsa o da iyi olur. Biz Cumhur İttifakı ile birlikte de inşallah bu yolculuğumuzu güçlendirerek de sonuna kadar da devam ettireceğiz. Ben bugün aynen dün Zonguldak'ta olduğu gibi Yozgat'ta da aynı heyecanı ben gördüm. Son derece mutlu oldum. Hepinizin yüreklerine sağlık. Ben tekrar ilginizden dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. Sayın Bakanıma ben sözü vermek istiyorum.
Kıymetli Yozgatlı hemşerilerim, özellikle şunu ifade etmek istiyorum ki demiryolları bu toprakların ekonomik ve sosyal hayatın bir parçası. Onun da ötesinde tarihsel ve stratejik bir öneme sahip. En hızlı, en konforlu, en güvenli, en verimli ulaşım araçlarından biri olan demiryolları bu özellikleriyle birlikte çağımızın öncelikle taşımacılık alternatiften biri olmayı sürdürmektedir. Bu gerekçeden gerçekten hareketle Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak son 19 yıldır tüm ulaşım modlarında ortaya koyduğumuz atılımda demiryollarında devam ediyor. Çin'den Avrupa'ya devam eden Demir İpek yoluna hakim bir ülke olmamız sebebiyle demir yollarının yük ve insan taşımacılığında daha yaygın kullanımı sağlamak üzere adeta bir milli seferberlik ilan ettik. 1213 kilometrelik yüksek hızlı tren hattı inşa ettik. Konvansiyonel hat uzunluğumuzu 11.590 kilometreye yükselttik. Tüm mevcut hatlarımızı rehabilite ettik. Toplam demiryolu ağımızı 12.803 kilometreye çıkardık. Hızlı tren sistemi işletmesi bakımından dünyada 8. Avrupa'da 6. olduk. 2020 yılında bu çalışmalarımızı bir üst safhaya çıkararak demiryolu reformunu hep birlikte başlattık. 2023'te yatırımlarımızda demiryolunun payını %60'a, demiryolu ağımızı da 16.675 kilometreye çıkarmayı hedefledik. Demiryollar üzerinde faaliyet gösterecek araçları ve demiryolu modernizasyonuna ilişkin yerli ve milli teknolojileri üretmek için büyük bir çaba harcıyoruz. Artık kendi araçlarımızı ve demiryolu sektöründeki bütün ekipmanları kendi milli fabrikalarımızda üretiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, değerli Yozgatlı hemşerilerim. Yozgat'ta Anadolu'nun yükselen değeri olarak ulaştırma ve altyapı haberleşme projelerimizden payını alan önemli yatırımlarımız olduğu illerden bir tanesi. Projenin tamamlanmasıyla Ankara-Sivas arasındaki seyahat süresi 12 saatten ilk etapta 4 saate, daha sonrasında da 2 saate inecek. Ayrıca Ankara-Sivas yüksek hızlı tren hattında Yozgat, Sorgun, Yıldızeli ve Akdağmadeni'nde de yeni istasyonlar yaptık. Yapım için çalışmalara başlanan Yozgat Yeni Hizmet Yüksek Hızlı Tren Garı'nı da bu yıl bu yaz itibariyle de faaliyete alacağız. Kayaş Balışehir kesiminde altyapı yapım çalışmaları devam ediyor. Balışehir Yerköy Akdağmadeni Sivas kesiminde ise Altyapı, üst yapı ve elektromekanik sistem işleri tamamlanarak yükleme testlerine başladık. İnşallah önümüzdeki günlerde yine buraya artık sizlerle birlikte hep beraber Yozgatlarla birlikte hızlı trenimizde inşallah en kısa zamanda gelmek için bizler de sabırsızlanıyoruz. İnşallah onların emekleriyle birlikte, sizlerin duaları, destekleriyle birlikte daha güzel günlere hep birlikte geleceğiz. Sağ olun, var olun, teşekkür ediyorum. Hepsi düşünüldü.
Düşünülmez mi?
Engellilerle ilgili %100 erişim var.
Bu vesileyle.
En geç önümüzdeki ay Temmuz ayı içerisinde tamamen açılacak. En geç diyorum. Daha önce